Bazı insanlara İslam'ı anlattığımızda ben mi yaratılmayı istedim, imtihana çekilmeyi ben istemedim diye cevap veriyorlar. Bunlara nasıl cevap verebiliriz? Evet, biz istemedik bu dünyaya gelmeyi. Bu Allah'ın bir takdiridir. Bu mikrofon da mikrofon olmayı istemedi. Ama biz onu öyle yaptık ve şu anda bize hizmet veriyor. Mikrofonun bize karşı gelme hakkı yoksa bizim de Allah'a karşı gelme hakkımız yok. Şu masa da şu masa olmayı istemedi belki. Şu üzerine oturduğum koltuk da belki koltuk olmak istemedi. Niye beni taşısın ki? Affedersiniz, hayvanlar da hayvan olmak istemedi belki. Yani herhalde bir hayvana sorsanız, deseniz insan mı olmak istersin, hayvan mı? Herhalde insan olmayı tercih eder. Dağdan çıkartılan demir madeni getiriliyor. Kimisi çekiç yapılıyor. Kimisi Mercedes yapılıyor. Kiminden uçak yapılıyor. Çekice de sorsan herhalde o da belki uçak olmayı tercih ederdi. Kimi demir madeninden Hacı Murat taksi yapıldı, kiminden Mercedes yapılıyor. Herhalde ona sorsaydın o da ben de Mercedes olacağım derdi. Biz onların görüşünü aldık mı? Biz aldık demiri ve istediğimiz gibi şekillendiriyoruz ve görevlendiriyoruz. Sen çekici olacaksın diyoruz, sen de uçak olacaksın diyoruz. Bizim bile böyle bir yetkimiz var, yaratıcı değiliz. Buna rağmen böyle bir yetkimiz var. Nasıl olur da bizi yaratanın insanı insan olarak yaratmaya yetkisi olmaz? Allah yetkilidir. Yef'alu ma yeşâ. İstediğini yapar. La yus'al amma yef'al ve yaptıklarından da sual edilemez. Ve hum yus'alun. İnsanlar sual edilirler. Allah sual edilemez. Önemli olan şudur. Allah haksızlık yaptı mı yapmadı mı? Buna bakmak lazım. İnsana akıl verdi mi? Verdi. İrade verdi mi? Verdi. Peygamber gönderdi mi? Gönderdi. Haksızlık yok. Cennetin yolunu gösterdi mi? Gösterdi. Bu dünyada bize gösterdiği hayat şekli kötü bir hayat mıdır? Müslümanca hayat medenice bir hayattır. Müslümanca hayat en güzel bir hayattır. Allah'ın gösterdiği hayat tarzı da güzel bir hayat tarzıdır. Ve diyor ki ilaveten her gün rızkımızı veriyor. Güzel bir hayat tarzı da gösteriyor. Bir de diyor ki bundan sonra bir de sana ebedi cenneti vereceğim. Bunun neresi kötü? İnsan Rabbine şükretmeli. Bunun neresi kötü? İnsan olarak yaratıyor. Bizi şu anda lağımda yaşayan bir fare olarak da yaratabilirdi. Farenin bir kabahati mı var fare olmuş?
İnsan şükretmeli. Bu şekilde itiraz yapan adam bu itirazla kurtulmayacak. Sonuçta sen yaratıldın mı? Yaratıldın. Ve Allah sana bir haksızlık yapmadı. Seni yaratmayı istedi. Haksızlık da yapmadı. Sen rızkını veriyor, sana yol da gösteriyor, sana irade de vermiş. Sana insanca bir hayat tarzı göstermiş ve sana cennetini de vaat ediyor. Daha ne istiyorsun? Çocuk anne babası tarafından okula gönderiliyor. Belki de istemiyor ama anne babası gönderiyor. Anne babanın çocuğuna bir takım şeyler yaptırma hakkı var da Allah'ın mı yok? Ya bu ne saygısızlık yani. Önemli olan bize sorup sorulmaması değil. Önemli olan bize haksızlık var mı yok mu? Yok. Cömertlik var, rahmet var, af var, haksızlık yok. Bir iyiliğine karşılık 10 sevap var. Bir kötülüğüne karşılık bir günah var. 3-5 yıllık şu ömrümüze karşılık ebedi bir cennet vaat ediliyor. Ve yaptıklarımız bir sürü yalan yanlışla birlikte yapıyoruz. Buna rağmen Allah ebedi cennetini vaat ediyor. Daha ne istiyorsun? Bu kadar büyük bir rahmetin karşısında insan şükretmeli. Bu mazeretle kıyamet günü kurtulamaz. Sadece kendini cehenneme atmış olur. Akıllı insan, ben yaratıldım ve bana bir haksızlık da yapılmıyor, ben cenneti kazanayım der.